yedi yüz on birde Tarık bin Ziyad komutasındaki Müslümanlar Vizigot Krallığı'nı Guadalete Savaşı'nda yendi. Kısa sürede neredeyse tüm İberya Yarımadası, yani bugünkü Portekiz ve İspanya topraklarının büyük kısmı Müslümanların hakimiyetine girdi. Bu döneme Müslümanların bakış açısıyla El Andalus, Hristiyanların bakış açısıyla ise işgal yılları denir. Müslümanların İspanya Yarımadası'na gelişlerini ve Fransa topraklarında durduruluşlarını sağ üstteki karta tıklayarak detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. İberya'daki Müslümanlar başlangıçta Şam merkezli Emevi halifeliğine bağlıydılar. Ancak siyasi gelişmeler neticesinde bağımsız bir siyasi teşkilat kurarak Endülüs Emevi Devleti çatısı altında varlıklarını sürdürdüler. Adada İslam kültürü sağlam bir şekilde kök salmaya başlasa da Hristiyan direnişi tamamen yok olmadı. Direnişin başlangıç noktası kuzeydeki dağlık bölgeydi. yedi yüz yirmi ikide Covadonga Muharebesi ile Pelayo liderliğindeki küçük bir Hristiyan kuvveti Müslümanlara karşı ilk sembolik zaferini kazandı. Bu Reconquista'nın, yani İspanya'nın Hristiyanlar adına yeniden alınışının başlangıç noktası kabul edilir. Kuzey Dağları'nda kurulan Asturias Krallığı sekizinci ve onuncu yüzyıllar arasında büyüyerek Leon Krallığı'na dönüştü. Bu krallık Hristiyan direnişinin merkez üssü oldu. Kastilya, Galicia ve Navarra gibi küçük krallıklar kuruldu. Ayrıca Karolenjler Pirene Dağları'nın güneyinde İspanyol markası kurarak Müslümanlara karşı tampon bölge oluşturdu. on birinci yüzyılda Endülüs'teki Müslüman birlik parçalandı. Emirlikler dönemi başladı. Bu parçalanmışlık Hristiyan ilerleyişine fırsat verdi. bin seksen beşte Toledo'nun Kastilya tarafından alınması Reconquista'nın ilk safhasını sonlandırdı. Toledo, Vizigotların eski başkentiydi ve düşüşü psikolojik olduğu kadar stratejik bir kırılma noktasıydı. bin seksen altıda Kuzey Afrika'dan gelen Murabıtlar Zallaka Savaşı'nda Kastilya'yı yenerek Toledo'nun kaybını kısmen dengelediler. on ikinci yüzyılda Murabıtların yerini alan Muvahhidler Endülüs'ü yeniden toparladılar ve bin yüz doksan beşte Alaros Savaşı'nda Kastilya'yı yendiler. Reconquista'yı durdurmayı başardılar. Oluşan durum uzun süre devam etmedi. Kastilya, Aragon ve Navarra güçleri birleşerek Muvahhidleri bin iki yüz on ikide Las Navas de Tolosa Muharebesi'nde ağır bir yenilgiye uğrattılar. Bu savaş Müslüman hakimiyetinin kaderini belirledi.
Endülüs'te muvahhidler çöktü. Müslüman güçler küçük emirliklere bölündü. Bu küçük emirlikler bir bir Hristiyan devletlerinin hedefi oldular. Endülüs'te yalnızca bin iki yüz otuz sekizde kurulan Granada Emirliği kaldı. Kastilya Sevilla'yı, Aragonsa Valencia'yı aldı. Hristiyanların Müslümanları İspanya'dan çıkarma süreci başından itibaren yalnızca askeri değil, aynı zamanda dini bir mücadele olarak sunuldu. Papalık bu savaşı Haçlı seferlerinin bir uzantısı gibi gördü. Askerlere günah affı vaat edildi ve bu uğurda özel vergiler toplandı. Böylece İspanya krallıkları kendilerini Tanrı'nın savaşçıları olarak tanımladı. Savaşın dini atmosferi halk arasında güçlü bir Meryem Ana kültürü doğurdu. Fethedilen camiler Meryem Ana'ya adandı. Cephedeki askerlerse Meryem Ana'nın onlara yardım ettiğine inanıyordu. Müslüman velilerin türbeleri yeni Hristiyan azizlerle özdeşleştirilerek dönüştürüldü. Reconquista boyunca elde edilen topraklar yalnızca krallara değil, kiliseye ve manastırlara da dağıtıldı. Özellikle Santiago, Calatrava ve Alcantara gibi dini askeri tarikatlar hem askeri hem de ekonomik açıdan büyük bir güç kazandı. Kilise yeni fethedilen bölgelerde Hristiyanlaştırmayı, eğitimi ve idareyi organize eden temel kurum haline geldi. Katolik Kilisesi bu süreçte krallıkların siyasetinde vazgeçilmez bir rol üstlendi. Başlangıçta Müslümanlar ve Yahudiler Müdejar ve Sefart olarak Hristiyan yönetimi altında yaşamaya devam edebiliyorlardı. Ancak on beşinci yüzyıla yani Reconquista'nın son evresine gelindiğinde dini katılık arttı. bin dört yüz yetmiş sekizde Engizisyon'un kurulması bu hoşgörüsüzlüğün kurumsallaşması anlamına geldi. Önce Yahudi kökenli Hristiyanlar, ardından Yahudiler ve Müslümanlar doğrudan hedef haline geldi. Bu süreçte din öylesine belirleyici bir rol oynadı ki İspanyol milli kimliği Katolikliğe dayandırılarak tanımlandı. Nasri Hanedanı'nın yönettiği Granada Emirliği, Granada, Vera, Almeria ve Malaga gibi önemli kentleri içeriyordu. Bu emirliğin uzun yıllar boyunca Hristiyan İspanyol devletlerine rağmen varlığını sürdürmesinin bazı nedenleri vardı. Gelin bunlara biraz bakalım. Kastilya ve Aragon krallıklarının kendi öncelikleri ve iç sorunları vardı. Bu iki krallık on üçüncü ile on beşinci yüzyıllar arasında sürekli olarak taht kavgaları, iç isyanlar ve soylularla mücadeleyle uğraştı. Ayrıca farklı cephelere yönelmişlerdi. Kastilya kuzeyde Leon'u kendine katma, batıda Portekiz'le sınır belirleme ve doğuda Navarra ile çekişme gibi meselelerle meşguldü. Aragon ise daha çok Akdeniz'e, Sicilya, Napoli, Sardinya ve Korsika'ya yönelmişti. Öte yandan Aragon'la Kastilya arasındaki düşmanlık ve rekabet onların güneye odaklanmalarını engelliyordu.
Emirliğin coğrafi ve askeri avantajları vardı. Sierra Nevada dağları ve zorlu coğrafya Granada'yı savunmaya çok elverişli kılıyordu. Emirlik yoğun tahkim edilmiş kaleler ve dağlık geçitlerle korundu. Emirliğin elindeki alan kısıtlı gibi görünse de nüfusu kalabalıktı. İspanyol krallıklarının işgallerinden kaçan Müslüman ve Yahudiler burada toplanmıştı. Bu da emirliğe nüfus sağladığı gibi canlı bir ekonomik hayat da sağlıyordu. Granada ipek üretimi, tarım, özellikle sulama sistemleri sayesinde verimli Vega toprakları ve Akdeniz ticaretiyle zengin bir devletti. Bu servet sayesinde güçlü bir ordu ve paralı askerler tutabiliyordu. Diplomatik olarak Kastilya'daki iç çekişmelerden faydalanıyor, zaman zaman Portekiz'de ya da yerel savaş lordları ile ittifak arayışına giriyordu. Kuzey Afrika ile bağlantı çok önemliydi. Özellikle on üç ve on dördüncü yüzyıllarda Granada, Cebeli Tarık Boğazı üzerinden Kuzey Afrika'daki Merinilerle yakın ilişkiler kurdu. bin üç yüz kırkta Kastilya Portekiz karşısında Rio Salado Savaşı'nda ağır yenilgi alsalar da bu ittifaklar Granada'nın varlığını uzattı. Kuzey Afrika'dan gelen gönüllüler ve yardımlar Granada'yı tamamen yalnız bırakmadı. Granada Emirliği on beşinci yüzyılın sonlarına doğru hızla güç kaybetmeye başladı. Bunun en önemli nedenlerinden biri deniz ötesinde onları destekleyecek güçlü bir siyasi yapının bulunmamasıydı. Diğer bir etkense iç çekişmelerdi. Emirliğin sonunu hazırlayan asıl gelişme ise Yarımada'nın kuzeyinde yaşandı. bin dört yüz altmış dokuzda Kastilya Prensesi Isabel ile Aragon Prensi Fernando'nun evliliği İspanya'daki en güçlü iki krallığın dinastik birlik kurmasını sağladı. Bu birlik sayesinde İspanya'nın hem kara hem de deniz gücü tek çatı altında birleşmiş oldu. Krallık için içerideki dağınık soyluları kontrol altına almanın yolu onların enerjisini ortak bir düşmana yöneltmekti. Granada'ya karşı başlatılacak bir sefer hem soyluların gücünü dışa kanalize edecek hem de kraliyet otoritesini pekiştirecekti. Dini konularda katı ve fanatik bir tutuma sahip olan Kraliçe Isabel bu siyasi gerekçeyi güçlü dini argümanlarla harmanladı ve Müslümanlara karşı yapılacak seferin en önemli yönlendiricisi ve organizatörü oldu. Isabel'e göre artık Müslümanlardan tamamen kurtulmanın vakti gelmişti. Granada ile Kastilya arasındaki kırılgan ateşkesler sık sık bozuluyordu. bin dört yüz yetmiş yedide Emir Ebul Hasan Ali, Kastilya yerel yöneticilerinin saldırıları üzerine haracı keserek gerilimi tırmandırdı.
bin dört yüz yetmiş sekizde kısa bir ateşkes sağlansa da Kastilyalıların ihlali sonrası emir Aralık bin dört yüz seksen birde Zahara'yı alıp ağır bir misilleme yaptı. Ancak iki ay sonra Kadiz Markisi Rodrigo Ponce de Leon merkezin emri olmadan Alhama'yı ele geçirdi. Bu hamle Granada'da paniğe yol açtı. Böylece karşılıklı saldırılar büyük bir savaşa dönüştü ve Fernando ile Isabel'in uzun süredir beklediği fırsat doğmuş oldu. Kral Fernando hızlıca zafere ulaşmak için eli altındaki birlikleri topladı ve Cordoba'dan ayrıldı. Amacı Alhama ile iletişim kurmak için Loha'yı almaktı. Ama Ali el-Attar komutasındaki Müslümanlara yenilip geri çekildi. İspanyollar ilk mağlubiyetlerini aldılar ve savaşın uzun süreceğini anladılar. Daha fazla hazırlık yapmak için geri döndüler. Granada'nın denizin ötesinden yardım almalarını engellemek adına donanmalarını hızlıca sahaya indirdiler ki bu Müslümanların durumunu epey bir zorlaştıracaktı. Emir Ebul Hasan Ali, Loja Muharebesi'nin yapıldığı meydanda gururla askerlerini selamlarken onu sarsıcı bir haber bekliyordu. Genç yaştaki oğlu isyan etmiş ve on ikinci Muhammed adıyla tahta oturmuştu. Kastilya kaynaklarında isminin bozulmuş şekliyle Boabdil olarak anılan yeni emir, babasının saldırgan politikasına karşı çıkarak Kastilya ile uzlaşmak isteyenlerin desteğini almıştı. Oğlunun ihanetini öğrenen Ebul Hasan Ali ise Malaga'ya çekildi ve burayı yeni merkezi haline getirdi. bin dört yüz seksen üç baharında Kastilya sınır beyleri Malaga tarafına akın düzenledi. Amaç şehrin etrafındaki erzak ve ikmal noktalarını yakıp yıkmaktı. Zaten Katolik krallarının savaş stratejisi ekili arazileri tahrip ederek kaleleri birer birer düşürmek ve sonunda Granada'ya kadar ilerlemek üzerine kuruluydu. Kraliçe Isabel bu stratejiyi Granada'nın sembolü olan nar üzerinden anlatıyor, narın tanelerini tek tek ayıklayacağım diyordu. Ancak Emir Ebul Hasan Ali, Kastilyalı akıncıları El Zagal yani Cesur lakabıyla bilinen kardeşi Muhammed'in komutasında Almogya'da yenilgiye uğrattı. Almogya zaferinin halkı babasına yönlendireceğinden korkan Boabdil, prestij kazanmak adına bir sefere karar verdi. on bin kişi kadar adam toplayıp Lucena kentini almak için hareket etti. Kent önlerine gelince beklenmedik bir Kastilya saldırısı sonucunda bozguna uğradı ve düşman eline esir düştü. Emir Cordoba'ya götürüldü. Kral Fernando onu iyi bir şekilde ağırladı. Boabdil bir daha Kastilya'ya saldırmayacağının sözünü verince kral yıl sonunda onu serbest bıraktı ve koruması altına aldı. İspanyolların Boabdil'le anlaşmaları Granada Müslümanlarının savunmasını böldü. Kral Fernando amacına ulaşmış oldu.
bin dört yüz seksen dört baharında İspanyollar büyük ve daha başarılı bir akın düzenlediler. Alora, Coin, Casarabonela, Almexia ve Cartama çevresini on gün boyunca harap ettiler. Ardından Malaga Ovası'na indiler. Açıkta bekleyen İspanyol gemileri onlara erzak sağladı. Sonraki kırk gün boyunca aynı akıncılar Antequera'ya kadar uzanan geniş bir yıkım hattı açtılar. Haziran'da Fernando bizzat ordunun başına geçti. Asker sayısını arttırdı, topçu birliklerini ekledi ve yirmi Haziran'da Alora'yı aldı. Sonrasında güçlü sınır kalesi Setenil'i ele geçirdi. İspanyollar her yıl daha da güçlendiler. Askeri birliklerini genişlettiler. Ordularındaki ateşli silah sayısını arttırdılar. Bölgedeki Müslümanlara yönelik şiddeti de arttırdılar. Müslümanlara yardım edebilecek tüm yolları bir şekilde kestiler. Engizisyon infazlarıyla etrafa korku saldılar. Kral Fernando on sekiz Nisan bin dört yüz seksen beşte ordusuyla birlikte Cordoba'dan çıktı ve İspanyol hakimiyetini reddeden Benamavex'te yeniden otoritesini kurdu. Ardından yirmi yedi Nisan bin dört yüz seksen beşte Coin'i, yirmi sekiz Nisan bin dört yüz seksen beşte Cartama'yı ele geçirdi. Fernando bu kuvvetin bir kısmıyla Malaga bölgesine bir akın düzenledi. Fakat garnizon tarafından ağır kayıplara uğratılınca yönünü değiştirdi ve sekiz Mayıs bin dört yüz seksen beşte Ronda'yı kuşattı. on sekiz Mayıs'ta şehrin su kaynağı kesildi ve yirmi iki Mayıs bin dört yüz seksen beşte Ronda teslim oldu. Ronda'nın düşüşü, emirliğin batı kesiminin büyük bölümünün, özellikle de deniz üssü Marbella'nın çöküşüyle sonuçlandı. Yaşananlar Ebul Hasan Ali'nin felç geçirmesine yol açtı. Orduları yönetemez hale gelince kardeşi El Zagal on üçüncü Muhammed olarak emir oldu ve direnişi sürdürdü. El Zagal yeğeni Boabdil üzerine yürüdü ve onun kraliçe Isabel'in yanına iltica etmesine neden oldu. Kral Fernando on beş Haziran bin dört yüz seksen beşte Casarabonela ve Marbella'yı ele geçirdi. bin dört yüz seksen beş Ağustos sonlarında üç İspanyol birliği Alcalá la Real'den çıkarak Moklin'e saldırmak üzere yola çıktı. İlk birlik Eylül başında El Zagal'ın pususuna düştü. Fakat ikinci birliğin yetişmesi sayesinde yok olmaktan kurtuldu. Daha sonra Fernando'nun komutasındaki üçüncü birlik de diğerlerine katıldı ve hedef değiştirildi. Moklin yerine Kambil ve Albahar kaleleri kuşatıldı. Her iki kale de yirmi üç Eylül bin dört yüz seksen beşte düştü. Sene sonunda Isabel, Boabdil'i Granada'ya yeniden sokup tahta oturttu. El Zagal yeğeniyle barış yapmak zorunda kaldı. Fakat bu barışın ne kadar samimi olduğu tartışmalıydı.
bin dört yüz seksen altı baharında Fernando bir kez daha büyük bir sefere çıktı. Mayıs bin dört yüz seksen altıda İspanyol ordusu Cordoba'dan Loha'ya yürüdü. Kaleyi savunma görevi kendisinin ısrarı üzerine Abu Abdullah Boabdil'e bırakılmıştı. El Zagal yeğenine güvenmekle hata yaptı. Uzun bir kuşatmadan sonra kale düştü. Boabdil yeniden İspanyollara esir düştü. Haziran bin dört yüz seksen altıda Kral Fernando yanında Kraliçe Isabel olduğu halde Illora ve Moklin'i fethetti. Ardından Granada çevresindeki topraklara akınlar düzenledi. Boabdil'i yeniden serbest bıraktı. Bu sefer Boabdil İspanyolların vassalı olarak savaşacak ve aldığı yerleri Kastilya adına yönetecekti. İtibarını kullanıp Granada'nın kuzey mahallelerine dek varıp Müslümanlar içinde bir iç savaş başlattı. El Zagal'ın gücünü yine bölmüş oldu. bin dört yüz seksen yedide Fernando yeni seferine başladı. Velez, Malaga ve Alhama'ya yönelip buraları kuşattı. Boabdil'le başı belada olan El Zagal buralara zor da olsa yardım yolladı. Aylarca top gürültüsü, açlık ve ateş içinde direnen kentler sonunda tükenen halkı ve kanla yorulan surlarıyla teslim bayrağını çekmek zorunda kaldılar. Fernando asıl hedefi Malaga'ya yönelip yedi Mayıs'ta kenti kuşattı. Hamid el-Zari önderliğinde savunma yapmaya çalışan kent çok zor günler yaşadı. Garnizon on sekiz Ağustos'ta teslim oldu. İspanyollar burada görülmemiş bir vahşet uyguladılar. Müslümanları ve Yahudileri köleleştirdiler. Esir askerleri Avrupalı krallara hediye olarak yolladılar. Müslüman olmuş Hristiyanları mızrak talimleri için canlı hedef yaptılar. Hristiyanlıktan Müslümanlığa dönenleri ise kazığa bağlayıp yaktılar. Yüzlerce yıllık İslam şehri Malaga, günlerce top sesleri ve açlıkla yankılanan feryatların ardından yıkılmış surlarının gölgesinde bir ölü toprağı gibi ağır bir sessizliğe gömüldü. bin dört yüz seksen sekizde Boabdil, Granada ve Emirliğin doğusundaki bazı kalelerde, El Zagal ise Almeria ve çevresinde hüküm sürüyordu. Haziran'da Fernando küçük bir orduyla Murcia'dan Granada topraklarına girdi. Vera, ardından Mojácar, Velez Blanco ve Velez Rubio savaşsız teslim oldu. Ancak Almeria'da El Zagal'ın garnizonu Fernando'yu püskürttü. Baza önlerinde ise bizzat El Zagal'ın komutasındaki kuvvetler İspanyollara ağır kayıplar verdirdi. Fernando geri çekilirken yirmi beş Temmuz'da Huescar'ı aldı. Bu sefer El Zagal'ın birkaç yerleşim kaybetmesi dışında büyük bir sonuç vermedi.
bin dört yüz seksen dokuz seferi önceki harekatlardan çok daha geniş çaplıydı. yirmi yedi Mayıs'ta Sotogorda'da ordunun başına geçen Kral Fernando direnişe rağmen Zuhar'ı aldı ve dağları aşarak Baza önlerine geldi. El Zagal Guadix'te savunmada kalırken Baza'nın savunmasını kayınbiraderi Yahya el-Nayyar'a bıraktı. Şehrin doğal konumu kaleyi top ateşine karşı neredeyse dokunulmaz kılıyordu. Kuşatma yine çok çetin geçti. Baza garnizonu canını dişine takıp haftalarca fedakarca savunma yaptı. Hiçbir yerden yardım gelmeyince Aralık bin dört yüz seksen dokuzda teslim oldu. Yahya el-Nayyar şehir düşünce Isabel'in hizmetine girdi. Sonra Kral Fernando ile beraber El Zagal'ı teslime ikna için Almeria'ya gitti. El Zagal artık tükenmişti. Yeğeniyle olan çatışmalar, yalnızlık ve ümitsizlik onu köşeye sıkıştırmıştı. İspanyollarla anlaşma yapıp teslim oldu. Almeria ve Guadix'teki garnizonlara silah bıraktırdı. Karşılık olarak Alhorin Vadisi'nde Kastilya'ya bağlı küçük bir özerk bölgenin emiri olmayı kabul etti. İspanyollar Müslümanların yarımadadaki son dayanak noktasını almak için bin dört yüz doksan Nisan'ında harekete geçtiler. Boabdil, Isabel ve Fernando'nun verdiği sözleri tutmadığını iddia edip şimdiye dek olan tavrını değiştirip direneceğini bildirdi. Bunun üzerine İspanyol orduları kenti abluka altına aldılar. Bazıları teslim taraftarı olsalar da halk ve savaş gazileri sonuna kadar direnmekte kararlıydı. Musa İbn Ebul Gazan, "Kaybedecek bir şeyimiz yok. Bu toprak olmadan ne evimiz ne vatanımız vardır" sözleriyle savunmacıların moralini yüksek tutmak için uğraştı. Kent önlerinde ve sahil kalelerinde aylarca amansız mücadeleler oldu. İspanyollar ablukayı sıkılaştırmak için olabildiğince adamı bölgeye yığdılar. O kadar ki Sidi Yahya ve El Zagal'ın kuvvetleri bile onlara yardıma geldi. Köyleri ve kasabaları yağmaladılar. İçecek su, ekilecek tek bir buğday sapı bırakmadılar. Granada'nın kaynaklarını kesmek için her yola başvurdular. Abluka bin dört yüz doksan birde kuşatmaya evrildi ve kaleye giriş çıkışlar tamamen engellendi. Musa ve Boabdil bizzat atlarıyla kaleden çıkıp İspanyol kampını ateşe verdiler. Fernando ve Isabel, Santa Fe adlı taş ve harçtan kalıcı bir kuşatma şehri kurarak kışa hazırlandı. Bu adım artık direnişin boşuna olduğunu gösterdi. Ekim bin dört yüz doksan birde gizli müzakereler başladı. Boabdil halkının tepkisinden çekiniyordu. Ama yirmi iki Kasım'da teslim şartları imzalandı. Anlaşmaya karşılık emirin canına dokunulmayacak ve emire Las Alpujarras Vadisi'nde kendisine ait bir toprak verilecekti.
Musa direnmeyi seçti. Kalan adamlarını yanına alıp bir intihar saldırısında bulundu. Kahramanca savaştıktan sonra kent önlerindeki bir nehrin sularına kapılıp öldü. Boabdil geride kalanların direniş talebine rağmen İspanyol askerlerini gizlice kentin içine soktu. Granada böylece iki Ocak bin dört yüz doksan ikide teslim oldu. Isabel ve Fernando'nun orduları Santa Fe'den Granada'ya doğru ağır ağır ilerledi. Haçlı sancakları, Santiago bayrakları ve kraliyet alametleri göğe yükselirken Alhambra'nın kızıl duvarları artık Müslümanların değil, Katolik krallarının zaferini yansıtıyordu. Sekiz asırlık Endülüs, ihtişamıyla birlikte tarihin karanlık sayfalarına doğru çekiliyordu. O gün Granada'nın son sultanı Boabdil, annesiyle birlikte Sierra Nevada eteklerinde bir kayanın üzerinde atını durdurdu. Önünde artık kaybettiği Alhambra'nın kubbeleri ve verimli Vega Vadisi uzanıyordu. Gözlerinden süzülen yaşları ve iç çekişini gören annesi Fatıma, tarihe kazınan o sözleri söyledi. Ağla, bir kadın gibi ağla. Çünkü bir erkek gibi savunamadın. İşte o iç çekiş, El Suspiro del Moro, sadece bir hükümdarın değil, bir medeniyetin son nefesiydi. Isabel ve Fernando için bu zafer, Birleşmiş Katolik İspanya'nın doğuşu, yeni bir çağın kapılarının açılışıydı. Ama Boabdil için ardında bıraktığı Granada artık yalnızca acı bir hatıra, kaybolan bir dünyanın gölgesiydi. Ve böylece Avrupa'nın ortasında sekiz yüz yıl boyunca İslam'ın yeşerttiği bir medeniyet, hüzünlü bir iç çekişle son buldu. Videonun daha fazla kişiye ulaşabilmesi ve benzer içeriklerin sizlerle buluşabilmesi için videoyu beğenirseniz seviniriz. Hepinize iyi günler dileriz.